Ey gidi dedem buralarda ne çekmiş orti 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 taşı taşımak ile taşımak ile. Ta o yanki derelerden oradan taş taşırdı, burada koyardı. Orti dede orti taşı taşıdın da taşıdın da evde de kalamadın da eldun da gittin orti. Paşa da gitti evi yaptı da şimdi de kapalıdır orti orti. Şimdi de kimse gelen yoktur da çoluk çocuk çalışmağın derdine düştü orti. Severdun severdun da yaylayı orti, bırakıp da nasıl gittin orti. Evin kapalıdır orti, her sabah bakıyorum üstüne orti. Ne gidi günler orti, ne günler var idi da ne çeşit günler var idi orti. Şimdi de geldim ama orti, benim gelinim aklımda çıkmıyor orti. Allah ömürlerini uzun etsin benim Ahmet'im orti. Bazı delilik yapıyor da beni çıldırtıyor orti. Kendim buradayım ama aklım evde durur orti. Akşamları gelinimi aramazdan yatamam orti. Uykum gelmiyor orti. Önce Ahmet'i sorarım da evde dur dese yatarım orti. Dünyam benim Ahmet'im şekerim orti. Ağlattın beni. <laughs> Yürü Hazal. Yürü. Aha. Aha. Bir şey o yerilecek değil. Haydi. Haydi yürüyün. Hazal. Hangi tarafa gidecek anne? He? Aynalı. Buralarda mı yetişecek gidiyoruz ha? Hazal. Halayım. Gel Hazal sen de. Duman yıktı bizi, yıktı. Of of of. Bu duman olmasaydı ne iyi olurdu. Gel. Beni soracak olursanız Ahmet Topaloğlu, Muhammed Topaloğlu annesi. Sevime Topaloğlu. Bizim ihtiyar yaylacılığı çok sever. Küçüklüğü burada geçmiş. O yüzden ben o kadar sevmezdim, hani gelip birkaç gün kalıp gitmek isterdim da. İhtiyar kıyamadım, dedim ki şimdi buna günahtır dedim. Evi yaparken çok çekti, çok yoruldu da kıyamadım, dedim ki olsun dedim. Katlandım, geldim. İki tane de inek yaptık. Büyüttük inekleri. Şimdi böyle idare ediyoruz. Çise oldu bir biraz darlanıyorum. Biraz da yerimiz bayır bacadır ya, o yüzden de biraz darlanıyorum işte. İhtiyara da Allah diyorum epey uzun ömür versin de bu kadar çekti o ki diyorum. Biraz yaşasın diyorum yani evinde. <laughs> Allah'ım yarabbim. Öyle işte inekleri sabahtan çıkarıyoruz. Aha böyle gidiyorlar inekler otlayıp otlayıp kendileri. Gelirler, ben gelirim inekleri bağlarım ahıra koyarım. Ya da ihtiyar getirip koyar ahıra. Çocukluğumdan beri gelip gidiyorum. Bu kadar kalmamıştım ama. <laughs> Bu sefer bu ihtiyar ağır bastı yani. Beni yaylada sakladı yani. Gelinim tek kaldı ya, onu da çok acıyorum. Tek başına dur orada işte, dün dedim ki işçileri tut, toplattır çayı sen dedim, yorulma dedim geline de.
Elimden o kadar geldi, onu yaptık yani. Öyle ben de yaylada çok üşüyorum. Bazı kavga ederiz ihtiyar ile. Beni buraya ne için getirdin diye. Evde biraz tek yerde dur ya, hani arkadaşlarımı da göremiyorum her zaman o ki. Biraz da darlanıyorum yani. O yüzden de ihtiyara kavga ediyorum bazı. Esas gençliğimiz köyde geçti. Çalışmak ile geçti. Çay toplamak ile, çocukları büyütmek ile, öyle böyle. Ondan sonra işte kayınpederim, kaynanam, onlar hepsi öldüler. Biz kaldık. Öyle öyle gidiyoruz. Artık nereye kadar gideceğiz, biz de yaşayacağız bilmiyoruz yani. Allah ne kadar uzun ömür verecek bilmiyoruz. Hazal, gel annem. Canım gel annem. Hazal gel annem. Gel canım gel. Ha. Gel. Gel sana. Gel mama vereceğim hadi. Gel Hazal. Gel canım gel.
Aha gel. Aynen Ali gel. Gel kızım gel. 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 Aha. Heh. Aha, haydi. Yürü, öteden ineceğiz. Buradan inemezsin. Haydi. Gel peşime. Gel. Gel aha. Gel. Gel aha. Gel. Gel. Gel kızım gel. Aha yok orada, yok orada yok. Gel. Haydi. Yürü haydi. Haydi şımarık haydi. Kapıya geldi. Kapıya geldi.
Hazal nereye gitti?
Hazal buradadır.
Ahırayım.
Oradan gelmez daha.
Haydi. Yürü ahır. Aynalı.
Gel kızım gel.
Aynalı. Haydi. İneklerimi severim. İsmini Hazal koymuşum. Ben bir tane film izlerdim. Orada bir kız vardı. İsmi Hazal idi. Ondan sonra o kızı çok seviyordum. O filmdeki kızı. Bu benim ineğim doğdu o zaman. Bu da çok güzeldi. Güzeldi böyle ala çiçek. Dedim ki bunun ismini Hazal koyacağım dedim. Öyle de Hazal'dır. Şimdi Hazal desem bu benim yanıma gelir. <laughs> Öteki de Aynalı'dır. Bu da Hazal'dır.
Öyle işte gelirler, şimdi gelirler kapıya dayanırlar, ekmek isterler, ağzına koyarız, ahora giderler, bağlarız işte öyle. 5.30'da falan uyanırız, 6'da kalkarız, ahora gideriz. Hiçbir şey yapmadan hemen ahora gideriz. İneklerin güzel memelerini yıkarız, ondan sonra sileriz, sağarız inekleri, açarız. Ha buradan giderler ha bu yoldan. Onları açarız, yolcu ederiz. Ondan sonra ahorun şeyini temizleriz, ahorı temizleriz. Yıkarız güzel hortum ile bırakırız. İnekler akşama gelirler, kapıya dayanırlar. Biz de getiririz, bağlarız. Tekrar da sağarız güzel memelerini gene yıkarız. Gündüzün çamurlamış olurlar. Gene yıkarız. Sağarız işte. Ondan sonra sütü bir iki gün yıkarız. Büyük kovaya doldurup beyaz sütü mayalarız. Ondan sonra peynir olur. Güzel peynir. Bismillahirrahmanirrahim.
La Şaban Ali abone yaz.
Sallama ayağını. Sallama. Sallama. Aha. Aha. Bismillah. Kaldır hele ayağını yani. Aha. Bunların işini bitirdik. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a emanet olun. Aha.
Böyle bunu örtüyoruz ki buraya çok daracıktır ya. İnekler bu yana gider, taşlar yuvarlanır diye. O yüzden buraya koymuyoruz hayvanları. Kapatıyoruz. Ben de önceleri çok çektim, şimdi artık alıştım. Aha. Bismillah. Nasıl besliyiz?
Tamam.
Nasıl? Götür o yani. Rüzgar düşürmesin diye böyle yaparım da. Şimdi güzel hava olsaydı göreceydin. Burada yeni ev yaptı bir komşumuzun çocuğu, bizim çocuk sayılır. Evi böyle darmadağın etti yani. Çığ taş mı ne olduysa yeni yapmış idi çocuk, hiç oturmazdan evi yıktı. Üzüldük yani, hepimiz üzüldük. Şükürler olsun işte bizim eve bir şey olmadı. Eski ocaktı, ondan mı bilmiyorum artık. <laughs> Kaynım da rahmetli çok severdi, evi yaptı. Bu sene evi yaptı. Seneye gelecekti, eldi. Emekli oldu. Seneye ki geleceğiydi. Ömrü o kadardı, eldi. Öyle işte onun evi de orada duruyor şimdi. Dumandır, gözükmüyor, bir şey yok. Öyle işte bu da çaydır, yayla çay. Aha. Yayla çay deriz bunlar. Çok güzel koku geliyor. Bu hava güzel, güneşli olduğu zaman toplarız, kuruturuz. Ondan sonra kışın aynı çay gibi demlip içeriz. Ama öyle hasta olduk, grip olduk. Ondan sonra bu da ilaçtır yani. Çok güzel fayda oluyor. Ha, bu yayla çay. Ha bu çiçekler yaylanın çayı. Bunlar ottur. Çimendir, onu inek yer. Bunu da yer de bunlar çaydır işte. Öyle çay da yerler. Buradaki peynir o yüzden tatlı oluyor. Her şeyi yerler burada inekler. Çiçeği yerler, çayı, çimeni, her şeyini yerler ya. Yağı, peyniri onlar burada çok tatlı oluyor yani. Yaylada hani hava güzel olsa biraz mutlu olurum yani. Çamaşırları yıkasam güzel kurusalar, yatağımı dışarı koysam, ev güzel pencereleri açsam, hava iyi olsa biraz da içim iyi oluyor. Yoksa böyle hava gibi içim de kapanıyor yani. <laughs> Öyle işte. <laughs> Yaylalar öyle çimenler, inekler güzel severler, otlaylar. İnekler için çok güzel yani yayla. Böyle çise de oldu mu daha güzel. Serinde otlaylar inekler. Sıcak oldu mu kaçıp gidip ahıra girerler. Sinekler uçarlar. Serin oldu mu daha güzel. Eskiden o zaman hani millet daha çok vardı. Çocuk, çoluk çocuk çok vardı. Şimdi öyle tek tük hani. Şimdi çarşıdaki evler de çıktı ya. İneklerini hep herkes sattılar. O kadar inek besleyen yoktur ya. Yaylada hani çok evler de kapalıdır. İnek olmayan pek de gitmez yaylaya yani. İşe giderler çocuklar. Yaylaya kim gelsin, koca karı yok, kimse yok. O yüzden ineği de sattılar. Yaylada öyle işte gelirler, yiyor, biçip gezerler, giderler yani. Öyle yuvarlanıp gidiyoruz yani. <laughs> Size özel peynir vereceğim. Yumurta da alalım. Bizim tavuklar burada yumurta yapaylar. Aha. Bunları da çöpe atıyoruz. Benim çöpüm var burada. Aha. Az bir şey katıyoruz suyu. Aha. Hava ıslak oldu ya, yağ sıçradı. Böyle yağ kırmızılansa güzel oluyor. Aha. Şimdi yaylanın en meşhuru bu yağdır. Kaymak da oluyor da siz bunu onu sevmesiz diye yemesiz diye bunu yaptım. Meşhur yemeği budur yaylanın. Sabaha koyalım da dinlensin biraz. Aygazda pişirdik ama burada da dinlense güzel oluyor. Öyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben daha böyle biraz yürüdüğüm zaman sanki nefesim tıkanıyor. Yayla olduğu için herhalde. Bu dikenli çiçek, bunu yemezler inekler. Baksana bu içinde güzel otlar güzel olmuş ama bu otlar yiyorlar işte inekler. Bu dikenli çiçektir ya, inekler buraya giremezler. O yüzden yememişler. Otlar büyümüşler. Ha. Yaylanın çimenleri de bunlar. Yaylada bunlar çıkar yani. Bu otlar. Bunlar. Bu dikenli ot, bu yumuşak ot. Bu çıkar yazın bir kurur, yeniden çıkar bir daha. Su içinde de çiçekler güzel olmuşlar. Bunları da çok seviyorum ama bunları.
Aile çok güzel. Ha bu da çok güzel. Benim sevdiklerim. Ha bu çay. Yayla çay. Bu da çok güzel görünüyor. Yapraklıdır ya. Bunları çok seviyorum işte. Çiçekleri görsem çok severim. <laughs> Benim muhoya bay bay ediyorum. Şimdi artık boş verelim daha hep ağlamak ile olmayı da vazgeçelim ağlamaktan. Öyle değil mi? Sağ dururlar daha çocuklar, niye ağlayalım? Öyle değil mi? Sonra gideceğiz daha eve. Sağ olduk mu? Şimdi bir bu hava için diyelim. Yağmur yağar çiseler yarım geldi desalar, yarım geldi desalar, yarım geldi desalar, evlendi demesalar, evlendi demesalar. <laughs> Attım pişti malumi kaldı dallar üstüne, kaldı dallar üstüne. Yarım gitti kurbete kaldım yollar üstüne, kaldım yollar üstüne. Atma Türkiye atarım o canı, ne yakarım o canı, ne yakarım. Eski çarık çorabı boğazı, ne takarım boğazı, ne takarım. Demir elmanın dalı dana yani bu yani dana yani bu yani. Seni seven çok olur candan seveni tani, candan seveni tani. Kara yemiş fidanı göğe mi çıkacaksın, göğe mi çıkacaksın? Evlen sana sevduğum bekar mi kalacaksın, bekar mi kalacaksın? İnceyim aman aman incelikten duramam, incelikten duramam. Yar aklıma gelince işe yürek vuramam, işe yürek vuramam. <laughs> İnekler güzel ama ha bu var ya. Bu yorar beni. İhtiyar da bana yardım etmez dedi.